Koltuklarımızın yüzleri eskidiğinde imdadımıza yetişen firmalar var. İşte onlardan birini getiriyoruz ekrana.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan Evren Sanayi sitesindeyiz. Yanımızda firma sahibimiz beyefendi Bekir Kolay var ama nereye konuk olduk? Menekşe Koltuk'tayız. Sektörün lider firması kendileri. Bakalım bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Bekir Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şanlıurfa'da olmaktan sürekli keyif duyuyoruz. Şimdi Menekşe Koltuğun şöyle güzel profesyonel hizmet var. Büyüme yolunda hedefleri var. Genel çalışmaları konuşacağız ama çok kısa sizi önce bir tanıtalım. Sektöre girişkeniniz nasıl gerçekleşti?
Hocam ben bin dokuz yüz seksen dört Şanlıurfa Suruç doğumluyum. Doğma büyüme Adana'ydı.
Evet.
Yani bu sanatkarlığımızı ve bu mesleği Adana'da aldık.
İlk orada başladı hikaye.
Evet, ilk orada başladık. iki bin beşte Urfa'ya geldik. Urfa'da gerçekten bu sektörde yok denilecek kadar yok bir sektördür Urfa imalatı.
Yani bir açıklığı hissettiniz.
Evet, koltuk imalatı yok, açıklık var.
Evet, evet. Sonra başladınız.
Bu işe giriştik. Evet, ufak bir yer açtık. Ve büyüdük, şimdi Evren Sanayi'deyiz.
Evet, butik bir işletmeden büyük bir noktaya geldiniz.
İnşallah. Evet hocam.
Ama tabii daha hedefler var.
Hedefimiz daha büyüdür.
Peki şimdi Menekşe Koltuk kaç metrekare yerde hizmet veriyor? Kaç uzman kadroyla çalışıyorsunuz?
Şimdi sekiz yüz metrekare gibi bir yerde çalışıyoruz.
Evet.
sekiz uzman arkadaşlarla çalışıyoruz. Hatta burada bu sanatta öyle eksiklik var ki üç dört tanemizi dışarıdan yatılı olarak getirdik.
Ha, dışarıdan böyle ustalarımız gelip e o zaman buradan ekranları başındaki değerli yetkililerimize de duyurmuş olalım.
Evet. Ustabaşlarımız dışarıdan Adana'dan gelmedi.
Bu konuda çıraklık müesseseleri, benim genel görüşüm yani bu her yerde karşılaşıyoruz. Eksiklik var.
Evet.
Buna bir önem versinler. Biraz çırak yetiştirelim.
İnşallah. Umarız öyle olur.
Sizin gibi <laughs> tecrübeli ustalar ortaya çıksın.
Umarız öyle olur.
Peki tabii siz bilgi birikimlerinizi onlarla paylaşıyorsunuz. Ortaya çok güzel bir görsel çalışma çıkarıyorsunuz ama neler yapıyorsunuz?
Evet.
Şöyle biraz anlatalım işinizi.
Hocam ilk başladığımızda biz e, ucuz koltuklardan başladık. Düşük koltuklarda hem ekonomik olarak da ancak öyle el veriyordu.
Evet. Ekonomik olarak. Evet, evet.
Ama şimdi köşe takımları olsun, maksi takımları olsun, açılır kapanır sıfır makaslar olsun. Bunların tümünü zamanla geliştirdik.
Evet.
Şimdi Urfa merkezde de bizim showroom var. Suruç'ta da var. Kendi memleketimizde.
Evet. Kendi memleketinizde de var.
Evet, evet.
Urfa'da da showroom alanları yaptınız.
Tabii. Evet, evet.
İki noktada kendi ürünlerinizi de teşhir edip satıyorsunuz.
Kendi ürünümüzü kendimiz yapıyoruz, kendimiz satıyoruz.
Peki anlaşmalı olduğunuz yerler var mı?
Hem Urfa merkezde hem de ilçelere veriyoruz şimdilik.
Evet.
Tabii hedefimiz şimdi sekiz metrekarede çalışıyoruz. Onu daha büyütüp daha illere açılmak.
Peki kapasiteniz nedir? Böyle yıllık bir rakamsal bir şu kadar ürün çıkarttık, bu ürünü yaptık gibi bir şey var mı?
Yıllık değil aylık olarak söyleyeyim. Günlük ortalama üç dört takım çıkarıyoruz. Öyle bir kapasitemiz, evet, üç dört takım.
üç dört tane takım çok.
Ciddi bir şey.
Maxi çıkıyor.
Peki ustam, şimdi sizin işiniz aslında biraz estetik olarak da görüntü, göze de hitap ediyor.
Evet.
Neye dikkat ederiz hizmet verirken? Çünkü o kumaşın kesimi,
Hocam estetikte kesinlikle kumaş, kumaş kesimi, bunların üzerindeki dikimi olsun.
evet.
Bunların sünger kesimi olsun. Mutlaka bunlar göze hitap edilen şeylerdir.
Hepsi önemli.
Evet, önemlidir.
Bunlara dikkat ediyorsunuz. Kumaşı nereden alıyorsunuz?
Kumaşı şimdi Bursa'da, Bursa'yla çalışıyoruz.
Anlaşma olduğunuz yerler mi var farklı illerden?
Dışarıda bize gelen ithal mallar var.
Evet.
Kesinlikle ithal mallar Jaguar olsun, Toyota olsun, bu gibi yani kaliteli kumaşlar kullanıyoruz.
Birinci sınıf kaliteli, Bursa'dan geliyor.
Birinci sınıf.
Peki ağaç da önemli. Şimdi insanlar sonuçta ona oturuyor ve uzun ömürlü bir şey olması gerekiyor. Ha, ne tür bir ağaç? Ağacı nereden alıyoruz?
Hocam ilk başladığımızda öyle bir imkanlarımız yoktu. Biz düşük ağaç kullanıyorduk. Ama şimdi kamyon bazından dışarıda getirdiğimiz gürgen ağaçlarımız var.
Gürgen.
Şimdi iskelet kesinlikle hepsi gürgendir.
Evet.
Yani malımızı verdiğimizde arkasında durabileceğimiz bir kalitede çalışıyoruz.
Yani sonuçta işte hedef de büyük. Çıta da yukarı gideceği için insanlar size bir de güveniyor sonuçta e, malınızı alırken bu da önemli bir şey.
Hedef de büyüktür, kesinlikle öyle. Kesinlikle.
E, yıllık bir arge yapıyor musunuz? Böyle hani bu renk, model sonuçta hep aynı şeyi yapmıyorsunuz.
Kesinlikle şimdi biz de takip ediyoruz. Bizden ziyade zaten kumaşçılar olsun, kumaşçılar kendileri tekstil sektörü bunu takip ediyor.
Hı hı.
Her çıkan yeni kumaşlardan bize gelen kartele biz de ne de tane tane yapıyoruz. Sunduğumuzda hangisi beğenilirse, hangisi kalitede tutulursa onunla devam ediyoruz.
Onun üzerinden hareket ediyorsunuz.
Evet.
Konukların talepleri de geliyor değil mi? Bunları da dinliyorsunuz.
Kesinlikle.
Hani biz şu böyle bir model istiyoruz, şöyle bir renk istiyoruz.
Kesinlikle eksiklerimizi onlar önümüze katıyorlar. Eksiklerimizi onların verdiği eleştiriyle bunları bitiriyoruz hocam.
Gayet güzel. Fuarlara gidiyor musunuz böyle mobilya fuarlarına?
Fuarlara gidiyoruz. Geçenlerde Antakya fuarı vardı.
Hı hı.
Orada yani sürekli modelleri de takip ediyoruz. Hem kumaşları da. Oradan aldıklarımızı kesinlikle Urfa'mıza yansıtıyoruz.
Hem de böyle bir, evet, istişareler yapıyorsunuz meslektaş gruplarınızla ilgili.
Yapıyoruz.
Peki hedef büyük. Anladığım kadarıyla buraya yetmeyecek size zaten.
İnşallah öyledir. İnşallah öyledir.
Daha büyük yerlere geçeceksiniz.
Daha büyük yerlerde burada bu sektör az olduğu için hatta biz kumaşçılar mesela e, koltuk imalatçılarının bir odası olmadığı için, sanatkarların bir odası olmadığı için biz marangozcular odasına kayıtlıyız.
Hmm, evet.
Arkada Evren Sanayi'nin arkasında yapılan üçüncü organize bölgesi var. Orada bin beş yüz iki bin metrekarelik alanımız var. İnşallah önümüzdeki yıla size orada konuk ederiz.
İnşallah, inşallah hedeflerinize ulaşırsınız. Daha iyi yerlere taşırız e, Menekşe Koltuğun hizmetlerini.
İnşallah. İnşallah umarız öyle.
Peki bir de teşekkür alalım. Sizi destekleyen, tercih eden şöyle Urfa'nın geneline ilçelerimizle birlikte bir teşekkür son sözleriniz.
Teşekkür ederim. Bizi tercih ettikleri için, bunların güvenini boşa çıkarmadığımız için, biz de onlar için sürekli kendimizi yenilediğimize inançları olsun.
Evet.
Evet.
Ve bu yolda devam edeceğimizi bilsinler.
Peki ben size, çalışanlarınıza, bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. Başarılarınız daim olsun. İnşallah hedeflere ulaşırsınız. Sizinle farklı bir çalışmanızda tekrar bir araya gelmek dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Şanlıurfa Evren Sanayi Sitesi'nden sektörün lider firması Menekşe Koltuk'tan firmamızın sahibi Beyefendi Bekir Kolay'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.